Buna söylüyor, diyorlar ki sen niye 40 TL'ye firik satıyorsun? Maraş'ta her yerde 60, 70, 80 lirayken sen niye 40 TL'ye firik satıyorsun diyorlar. Bunun üzerine benim bu firikçi kardeşim diyor ki ben bu firik Maraş'a artık mal olmuş bir yiyecek, bir çerez. Ben Karibe Mahallesi'nde firik satıyorum. Halkım firik yesin, ne bileyim buna benzer ama yok. Sen olmaz, 40 liraya satamazsın. 70-80 liraya satacaksın. Bunun tepkisi üzerine 20 günde iki sefer evi yakıldı, bir sefer imalathanesi yakıldı.
Ya tehdit içerikli not geldi. Sana 40 liraya sattırmam Ertacan ortalığı karıştırma diye. Ya benim babam 5 dakika geciktiğinde ben ölecek, öldü artık baban Ayşegül diyerek kendimi böyle düşünüyorum artık. Böyle düşünüyorum. Ya hiç umudum kalmadı. Lütfen siz buna bir el atın lütfen.